Efendim İnce Ayar'a devam ediyoruz. Şimdi karşımda öyle bir adam var ki hani biraz önce Abbas abiyle konuşurken dedik ya e, ağaç yaşken eğilir. Aslında onun başka versiyonları da vardır. Adam olacak çocuk e, lise arası müzik yarışmasında belli olur diye. Şimdi Sinan Akçıl e, başarılı bir müzisyen olmasının dışında aslında birçok özelliğe sahip. Mesela rezene sevdası. Arkadaşlar çay getirirler dedim ama Sinan rezene içer. Yapmayın Sinan, hoş geldin.
Hoş bulduk Özay abi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu kadar akıllımızda kalan şarkıları yap yap biz Sinan deyince rezeneyi, karın kaslarını, <laughs> evliliğini vesaire hepsini Photoshop yapar mıyım konuşalım.
Aynen ya, magazin dünyası utansın işte, yazık abi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, lise arası müzik yarışması değil mi? Sen beni aile mi beraber sen?
Aynen, sen bir adı.
Sen bir, bir birinci birinci oldun. Şimdi e,
Milliyet Lise arası şarkı yarışması vardı o zaman. Çok meşhur, evet, çok çok güzel bir yarışmaydı hakikaten.
evet müthiş bir okuldu. Şey, müthiş bir yarışmaydı o.
Ha, niye yok hatta şu anda bilmiyorum ama oradan bayağı bir isim çıktı. İşte Murat Boz'la falan yarışıyorduk.
Hı hı.
Onun böyle babasının bir tane yeşil böyle bir şey eski model bir arabası vardı, onu kaçırıyordu. Ben babamın arabasını kaçırıyordum falan. Arka arkaya dolaşıp hayaller kuruyorduk. O şarkı yarışmalarında. Biz önceki kuşaklarda Burak Kutlar falan oradan çıkmaydı.
Hı hı.
Ee,
Bunu yeniden yapmak lazım aslında. Son derece e, doğru bir şey söylüyorsun.
güzeldi yani. Şimdi niye yok bilmiyorum. Yok ama yani.
Ben o lise arası müzik yarışması... Peki bir şey söyleyeyim.
Jüri olmuşsundur sen mutlaka abi.
Ya olmadım ama e, bir şey çok dikkatimi çekti. Sen konservatuvara başlayıp sonra konservatuvardan bir yere sıkılıp bırakıp sonra normal okula döndün değil mi?
Aynen. Yani şu, aynen.
Sinan ne adamsın ya. Herkes konservatuvara girmek için uğraşır. Sen konservatuvardan düze mi geçtin?
üç dört kere girdim ben konservatuvara ama e, ya o kalıplara sığmadım aslında diyebiliriz.
Hı hı.
Yani klasik müzik kalıplarına. Hani zaten Beethoven, Mozart bunları yapmış. E, sadece yorumcu olarak, yani piyanist yorumcu olarak öne geçebilirsin dedim. Kendi müziğimi kendim yapayım. İyisiyle kötüsüyle dedim. E, tabii Beethoven, Mozart'tan geldik.
Bu...
Şarttır goy goya olsun.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Baban şey demedi mi sana, sen elimin tersindesin geliyor. Çünkü bir filarmoni orkestrası yöneticisi diye biliyorum değil mi baba?
Evet babam, evet. Devlet sanatçısı, Rusya'da da öyle.
Ya sana sana kızmadım oğlum ne yapıyorsun sen diye.
E, yo uzun bir zaman e, ne meslekle uğraştığımı anlamadı zaten. Hatta bana daha böyle bir beş sene önce falan şeyi sordu. Düşün o kadar bir haber dünyadan yani. Onur Tunç ne yapıyor? O istidatlı çocuktu dedi. Düşün. Çünkü babamın yaşı bayağı var.
Evet.
Rahmetli oldu babacığım falan dedim. Üzüldü. <laughs> Yani
Ya ama şey dinletiyor musun şarkılarını?
merak ediyor. Evet, merak ediyor ama tabii e, ya çok ne tepki verdiğini duyamıyorum.
Ne tepki veriyor?
Çünkü o sırada ikizler var biliyorsun.
Hı hı.
Onlar bağıra çağıra dans ediyor ben şarkıyı açtığımda.
<laughs>
Babam da ben de anlamıyor. Birbirimize bakıyoruz böyle boş boş.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kardeşin o babanın izinden gitti galiba. O piyanist diye biliyorum değil mi?
Evet, ablam hem e, piyano okulu var. Hem de klasik müzikte devam ediyor.
Hı hı.
E, ailede bir tane star olur dedi. Kenara çekildi sağ olsun.
Aa, valla bir, bir şey söyleyeyim sen. Sen şimdi yaptığın besteler herkesin dilinde. Şimdi en son Ajda Pekkan'a şarkı yapıyorsun galiba.
Geliyor evet.
Ajda Pekkan'ın şarkı.
Haftaya Ajda ile şarkımız geliyor.
Şimdi e, bir kere bir dünya şirini bir adam ama e, mesela insanları pijamayla falan zorlasan stüdyoya sokarmışsın, öyle mi? Beste yaptığın zaman şey mi yapıyorsun?
Eh.
Biraz böyle eli sopalı bir şey besteci mi oluyorsun?
Ya İzel'de oldu o en son.
Hı hı.
İzel'de e, çok inat etti yani, böyle depresyona girdim, depresyona girdim diye. Çok da özel bir ses biliyorsun. Çok güzel şarkılar yaptık onun zamanında.
Evet.
Anlayamazsınlar, Işıklı Yollar falan.
Hı hı.
Çok var yani. E, inat ettim. Hakikaten artık zorla artık gir dedim yani.
Ve zorla stüdyoya soktum diyorsun.
Ne yapıyorsan yap. Girdi. İyi oldu. Çünkü özlemiştik İzel'i.
Valla e, şöyle söyleyeyim, hepimizin hayatında çok uzun süre birkaç kuşağı kapsayan nadir işlerden, işlerden bir tanesi.
Doğru. Doğru.
Peki bir şey söyleyeyim. E, şimdi şarkıyı bestelemek için geçtim, yani bestelemek söylemekten daha önemli olduğu için söylüyorum. Mesela aşk seni besleyen bir şey midir? Çünkü e, Sinan eşittir aşk eşittir şarkı diye bir böyle magazini topladığı zaman böyle bir algı çıkıyor. Sen her aşktan bir beste şarkı mı çıkartıyorsun?
Ya öyle olamaz tabii. Öyle çok kolay değil yani.
Ya bence de değildir de.
Ee, ama aşk tabii ki besliyor insanı. Ee, iyisiyle kötüsüyle.
Hı hı.
Ama e, ben gözlemlerime de çok güvenirim.
Hı hı.
Gözlemlerden de çok şarkı yaptım yani. Hani illa birebir yaşamam gerekmiyor o konuyu.
İlla aşk olmam ya da ya ya ya.
Öyle çok şarkım var yani. Birebir yaşamadım ama yaşandığını gördüğüm.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki e, yaşanmış gerçek şarkılarım da vardır.
Peki bir şey sorayım. Şu insan oğlunun en garip tarafı şu. Şimdi e, senin mesela yazın yaptığın şarkı, ya bazı kavgalar vardır ya, kazananı e, kaybedeni olmaz, herkes kazanır. Mesela şimdi bu ara Demet'le itişiyorsunuz galiba bir miktar, değil mi?
Evet.
Ya mesela bu şey mi? Herkesin kazandığı kavgalardan mı? Sonuçta siz bir yerde karşılaştığınızda sarılıp öpüşeceksiniz değil mi?
Win-win. <laughs> Aynen, dün bir canlı yayındaydım, oraya bağlandı.
Ha, arkasından şey yaptı mı size?
Ee,
O şey geldi mi?
ya şöyle bir şey doğdu bu şekilde. İşte goy goy mu? Ne yapıyorsan yapma. Yazın şarkısı falan filan. Bir baktım iyi gidiyor bu iş yani. Dedim ki demo aslında ilk başta planlı programlı çıkmadı bu. Gerçekten birbirimize sinirlenip söyledik o lafları.
Girdiniz yani.
Ondan sonra bir baktım ki her yerde şey şarkı tartışması falan.
Haber.
Yani haberden de çok şarkılar konuşuluyor yani hani.
Hı hı.
Dedim hoşuma gitti. Ondan sonra şimdilik böyle bir e, sükun var o işte. Hani e, iki deli birbirini görünce neydi? Çomağı aynen saklar.
Çomağını saklar hikayesi. Öyle öyle mi oldu?
Şu anda biraz öyle bir durum var yani.
Peki bir şey söyleyeyim. Seni gören herkes, senin bana konuk geleceğini duyan da herkes, Abi sorsana. Gerçekten boşanıyormuş. Boşanıyorsa o insan... Şimdi dün anlattın biliyorum. Bir, şey, bir kere şuradan başlamak lazım.
Evet.
Sen iki ayda evlenecek bir adam değildin. Bizim ilk algımız buydu. İşte iki buçuk yıllık arkadaşlık falan.
Aynen.
Biz bir dağıldık ilk başta. <laughs> Dedik ki aa nasıl yani bu evcilik oyunu mu yoksa gerçekten böyle bir inanılmaz aşk mı vesaire.
Moralim bozuldu.
Niye şaşırttın hepimizi? Oradan başlamak lazım. Sonuçtan değil bence.
Abi yani aslında bu kadar büyük bir tabii e, evcilik oyunu için e, evlenilmez tabii. Yani o o aşk bir anda aşk e, olunca e, ve inanınca hani bu, bu aşkın üstüne çıkamam diye inanınca evleniyorsun yani.
Aynen öyle. Hı hı.
Hani burada birçok kişi e, aşık olarak evlenmiştir yani.
Hı hı.
Kameraman arkadaşımız evli gözükmüyor ama olsun. <laughs> Değilmiş. E, neyse. E, apar topar oldu ama ben biliyorsun apar topar, hani duygularını da apar topar yaşadığım için e, hiç.
Evet, evet, evet. Ya ben niye öyle bir şey yaptım demiyorum. Yanlış anlamayın. Hiç haddim de değil öyle bir şey söylemek.
Hayır hayır estağfurullah abi.
Ayrıca buna son derece saygı duyuyorum. Sadece hikaye şu. İki buçuk ayda evlenirsen hemen boşanırsın gibi bir şeyle beraber paketlendi senin sana dair haberler de. Bu bana çok iyi.
Aynen gaza gel, sonra da gaza geldik yani.
Evet yani.
Üçüncü ayda zaten değil mi öyle bir şeyler konuşuldu falan.
Evet.
Ee, yani e, olabiliyor, anlaşmazlıklar oldu biliyorsun. Ama biz tabii e, çok fazla göz önünde olduğumuz için e, insanlarla beraber yani magazin dünyasıyla beraber toparlamak zorunda kaldık konuyu.
Hı hı.
Hani ayrı ayrı şey yapamadık.
Evet.
Hani kapanırsın ya evine normalde iki tane sıradan vatandaş olsan e, sorunlarını hallederken biz medyayla beraber halletmeye çalıştığımız için iyice büyüdü.
Aynen öyle. Evet.
Ama e, sonunda e, onların beklediği gibi olmadı. Tersi oldu. E, o yüzden şu anda güzel devam ediyor.
Ya bir şeye çok... Dünden benim aklıma kalan bir tek bunu soracağım. Ee, aynı evde WhatsApp üzerinden konuşmak. Aslında çok olan bir şeyi söylüyorsun.
Bugün bu her yer, evet.
Çok olan bir şeyi söylüyorsun.
Evet.
Yani e, aynı yemek masasının etrafında oturup birbiriyle göz göze gelmeyen insanlar devrinde yaşıyoruz.
Evet.
Ne yaptınız? Attınız mı evdeki telefonları? Bir kenara bıraktınız mı artık? Çünkü o gözüne bakar, bakmadan konuşmanın
Abi WhatsApp'ı sildik.
WhatsApp'ı tamamen attı. Ya, ya ben sana bir şey söyleyeyim. Hakikaten yapılabilir. Ya neden olmasın? Yani
Yani öyle oluyor işte biliyorsun. E, yan yana kavga etmek istemediğin zaman ayrı ayrı aklına gelince aynen oradan.
evet. WhatsApp'tan birbirine çakıyorsun. Ama bir şey söyleyeyim. Şu riski almıyor musun beraberinde? WhatsApp'ta yazarken yüz yüze değilsin. Söyleyeceğin sözün onu ne kadar üzdüğünü görmüyorsun. Giydir Allah giydir.
Tabii daha zor değil mi?
İletişimde beden dilini görüyorsun. Onun yüzündeki mimiği görüyorsun.
Doğru.
Ya tonlamadan bile anlarsın öfkeli mi, üzgün mü diye.
Biz o zaman bir dahaki sefere videolu mesaja geçelim.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, bir dahaki sefere e, şu olsun.
Ya oluyor tabii ama yani aslında o kadar garip bir duygu ki aynı evin birinci ve üçüncü katta olmak e, ve şey hani yan yana gelmemek. E, ondan sonra zaten yani konuşmaların sonunda ama mesela ben e,
Kıbrıs gibi yeşil at arada, ikinci kat yeşil at.
Gaza geliyordum. Ondan sonra tekrar çıkıyordum yanına yukarıya yani.
Ha, o
Burcu konuşmanın sonlarına doğru. Bizde şiddet yukarıdan aşağıya iniyordu. Aşağıdan yukarı çıkmıyordu.
Allah'tan e, öyle oluyormuş.
Sonunda buluşuyorduk aynı evin içinde.
Evet, bu iyi bir şey. Valla bir şey söyleyeyim sana. E, herkesin, sen şöyle bir adamsın. Seni niye çok sevdiğimi söyleyeyim. Bir gün bir e, mekana giren medya mensubu arkadaşlarıma sen sahip çıkan, bunun için tartışan adamsın.
Sorma şey neydi o adam?
Sermiyan'la yaşadığınız tar- tartışmadan bahsediyorum.
Üf. Çok densiz bir adam.
Şimdi, e, şimdi dur sallama adamın arkasından. Sen gazetecilere sahip çıktığın için çok değerli bir adamsın.
Ama çok küfür etti yani.
Ya bak e, bir şey söyleyeyim. E, sana mesela bir sürü insan,
Ben olmasam herkes aynı şey, pardon söyleyeyim bu arada bence.
yani Sinan ben
Çünkü bayağı hani abi sen bir gazetecisin düşün. İyi ki sen yoktun yani.
ben e, ben olsaydım olmazdı diye ümit ediyorum zaten. <laughs> Bir şey sorayım. E, mesela senin bestelerine herkes bayılıyor. Sana diyorlar ki bazen Sinan sen söyleme kendi besteni. Kızmıyor musun? Sen bozulmuyor musun bu işe?
Abi kız yo, çünkü tabii ki şimdi benim kendi söylediğim şarkılar beş yüz milyona yakın dinlenmiş.
Hı hı.
Ee, yani o söyleyen kişiler birkaç kişidir herhalde veya hani atıyorum toplu bir kalabalık bile olsa o artık bir klişeydi bir ara.
Hı hı.
Ama ben konser, e, konserlerimde yaşadığım duyguyu yani çok ya çok yani o emeği seviyorum.
Geçti galiba. Sen seviyorsun o enerjiyi değil mi? O seni besliyor.
O yirmi bin kişi, otuz bin kişi halk konserleri saatler önce gelmeleri, pankartlar hazırlamaları o kadar değerli ki. Ben halk için yaşayan bir adamım. üç beş tane tırnak içinde bunu söyleyen entelektüel, sözde entelektüel için yaşamıyorum yani.
Ama bir şey söyleyeyim, meyve veren ağaç taşlanır bu ülkede biliyorsun yani.
Tabii doğru abi.
Sen yeterince taş aldın zaten bugüne kadar, ya bayağı bir kayalan.
Ben kayalandım canım.
Peki bir şey söyleyeyim şimdi, e, hani maşallah e, çalıştığın gayet belli. Ya e, karın kasları Photoshop muya kadar gitti. Hiç yaptın mı Photoshop Sinan? Allah aşkına bir söylesene.
Abi onu bir duydum onu ya.
Ya hiç yaptın mı Photoshop?
Yok yani karın kasına Photoshop nasıl oluyor bilmiyorum ama e, o spor dergisinde gölgelendirme mutlaka yapıyorlar.
Onu Seda abla ablaya sormak lazım.
Hani daha da şey olsun diye ama o Photoshop değil, o başka bir şey. Işık o oyunu biraz yapıyorsun ama hani Photoshop'la karın kası da biraz komik olur abi ya.
Hı hı.
Bana çok...
Ya bir şey, yani şöyle söyleyeyim sana, Photoshop meselesinde ben artık inanamıyorum zaten. Hani e, söylenecek laf kalmadı. Peki bir şey söyleyeyim. Mesela estetik, botoks, işte herkes botoks yaptırıyor falan.
Hmm. Bir kere yaptırdım botoks yıllar önce.
Evet.
Ee, şey ka- aynen kaşla göz yer değiştirdi.
Pişman mı oldun ondan sonra?
Ee, isim vermeyeyim, bir, birisine benzedim. <laughs> Söylemeyeyim.
O kadar da değil. Neyse ondan sonra dedim ki tövbeler olsun. Ama hiç karşı değilim. Bir gün yaptırabilirim. Dişlerime, dudaklarıma, burnuma dediler estetik. Hiçbir şekilde estetik yok e, bu söylediğimiz kısımlarda. Ama mutlaka takıntılı olduğum için tipimle ilgili bir gün hani yamulursak yaptırırım, hiç çekinmem.
Peki bir şey söyleyeyim. Şu rezene merakın nereden geliyor Allah aşkına?
Abi o Ayşe Arman'ın bana kazığıdır ya.
Nasıl yani ya?
Kazığı. <laughs> Ayşe Hanım'la yaptığımız röportajda yıllar önce. O ara çok takıntılıydım Özay abi hakikaten.
Rezene mi içiyordun abi?
Rezene çayı içiyordum. Nedense rezene. Benim öyle dönem dönem takıldığım şeyler vardır.
Ben sabah geldim ilk şeyi sordum. Rezene aldınız mı? Sinan geliyor.
Aynen normal çay içiyorum şimdi.
Dediler ki abi normal çay.
Ee, o hani sonra geçti. Bir iki yıl falan öyle hakikaten kraker, rezene falan.
Rezene. Peki bir şey merak ediyorum.
Takıldım ona öyle.
Yaz şarkısı diye bir şey var değil mi bizim hayatımızda? Yaz şarkısı şey böyle işte beach club'larda çıstak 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 o akşamüstü gün batımında Instagram'da paylaşılan video mudur yaz şarkısı?
Evet.
Abi bir anlatsana bize şu yaz şarkısı nedir?
Ya yaz şarkısı e, insanların yazın başında egoları şişen şarkıcıların e, bulduğu bir laf bence aslında.
Ha.
Hani bu yazın şarkısı falan diye bir şey artık yok bence. Müzik dört mevsimlik. Hani e, kışın çıkan bir şarkı da yazın hit olmaya devam edebiliyor.
Evet. İşçi aynen öyle yapabiliyor.
Ama bu zamanda Serdarlardan falan kalma yazın şarkısı ben falan der. Biz de geleneği sürdürelim diye her yazın başında böyle bir polemik yaratıyoruz abi.
Vallahi bir şey söyleyeyim ama sen hani maşallahın var, tertemiz bir adamsın. Peki bir şey soracağım. Ee, çok samimi olduğu için çok rahatlıkla söylüyorum. Ya magazin olmadan ünlü olunmuyor bu ülkede değil mi?
Yani magazin olmadan ünlü, e, ya magazinle beraber ünlü olanlar magazin bitince ne yaparlar merak ediyorum.
Gidiyorlar.
Ama eğer sağlam bir altyapın varsa magazin seni sadece besler. E, magazinden beslenmek de fena bir şey değildir ama magazin ne kadar besleyeceğine sen karar vermelisin bence.
Aslında sen ürettiklerinle e, ünlü olup ondan sonra ünlü olduğun için haber olmak başka bir şey.
Tabii.
E, birazcık böyle şuh olup ünlü olmak başka bir şey galiba.
Aynen o biraz sonrası sonra sıkıntılı oluyor Özay abi.
Aradaki valla e, seni Allah nazardan saklasın. Bak ben sana söyleyeyim, o gazetecilere sahip çıktığın günden beri e, son soru şu mudur?
Amin. Sağ ol Özay abi.
Mesela Ajda Pekkan'ın en iyi bestem midir? Bir tane hani geçmişte yaptığım mıdır yoksa her yaptığım beste en iyi bestem bu dediğim beste midir?
Her en son yaptığım beni en çok heyecanlandıran oluyor. Yani şimdi canın sağ olsunu heyecanla bekliyorum.
Yani o zaman şimdi Ajda Hanım'ın bestesi, Ajda Pekkan yaptığım beste.
Dediğin gibi başka bir şey yaptım, canın sağ olsundan düşeceğim. Ona yükseleceğim ama bunları ayırt edemiyorum. Her zaman en sonuncusu ve en yenisi.
Bazen kendini eleştiriyorsun ya hani ben daha çocuk davranırdım, bu kez ben olgun davrandım falan diye. Sen her zaman öyle bir adamsın.
<laughs> Çok sağ ol abi.
Sinan çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olasın. Görüşürüz. Efendim hemen dünyadan birkaç ince ayar örneği, ardından devam ediyoruz.